Lan ne yapsak be abi, karı kız da yok. Aha baby girl. Hanımefendi tanışabilir miyiz?
Bir dakika bir dakika. Benimle tanışmak mı istiyorsun?
Evet.
Cebinde paran var mı?
Yok.
Araban var mı?
Hayır.
E o zaman ne diye geldin benimle tanışmaya?
Nasıl yani, parası olmayanla tanışmıyor musunuz?
Aynen, maalesef tatlım. Bay bay.
Oğlum ne oldu? Niye üzgünsün?
Oğlum sorma ya. Param yok diye kız benimle tanışmak istemedi.
Lan oğlum üzüldüğün şey bu muydu ya? Para kazanmaktan kolay ne var ya?
Nasıl yani?
Sen Minex Partner'i bilmiyor musun?
O ne?
Oğlum burası bulut madenciliği yapılan bir site. Hem de her kayıt olana beş dolar bonus var.
Hadi canım. E nereden bulacağım ben bu siteyi?
E gir oğlum TikTok'a. Rıdvan Çakmak'ın biyografisinde var. Üzüldüğün şeye bak ya.
Bir dakika, burada mı?
Evet.
Tamam, hemen kayıt alıyorum şimdi.
Oğlum gir işte kayıt ol, paranı kazan. Üzüldüğün şeye bak ya. Bir daha canını sıkarsan ben senin canını sıkarım.
Merhaba, hatırladın mı beni?
Evet hatırladım.
Bakıyorum da bulmuşsun parayı.
E şükür bulduk.
Ya ben sana birazcık haksızlık ettim sanırım. İstersen bir çay kahve içebiliriz.
Tanışmak kalsın da istersen ben sana bin lira vereyim. Onunla da artık karakter mi alırsın, şeref mi alırsın sen bilirsin.